Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi bu videomuzda yine Peygamber Efendimizin evlerimizde yasakladığı şeyler, ümmetine yasak kıldığı şeyler, daha doğrusu Allahü Teala'nın yasak kıldığı şeylerden bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi biliyorsunuz Peygamber Efendimizin vefatından sonra birçok bidat ortaya çıktı. Uydurulmuş şeyler ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar nazar boncuğu gibi şeyler üzerimize takmak, evimizde bulundurmak, evimizin bir köşesine asmak. Bunlarla ilgili Peygamber Efendimiz çok açık ve net bir şekilde izahlar yapmış bizim için. Ve Peygamber Efendimiz veda hutbesinde bütün ashabını, bütün ümmeti uyarmış. Aslında bütün ashabının nezdinde bizleri de uyarmış. Yani bütün ümmeti uyarmış. Allahü Teala Maide suresinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinize nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim buyurmaktadır. Bu ayeti kerime icabınca İslam dini en mükemmel haliyle tamamlanmış ve hükümleri açık seçik belirlenmiştir. Resulullah Efendimiz de dünya ve ahiret saadeti için gereken her şeyi bizzat fiili sünnet olarak uygulayarak, kavli sünnet olarak tavsiye ederek ve ashabında gördüğü güzel işleri takriri olarak onaylayarak bizlere bırakmıştır. Hem de şu güzel müjdeyle birlikte. Sünnetimi ihya eden, yani uygulayan, uygulanmasına vesile olan beni sevmiş demektir. Beni seven ise cennette benimle beraberdir. Kaynak Taberani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi sünnetine ittiba etmemizi emrettiği gibi dinimize, ehlimize ve nefsimize zarar verecek söz ve hareketlerin bütününden uzak durmamızı da istemiş ve bizi şöyle uyarmıştır. Sonradan uydurulan şeylere, yani bid'atlere karşı dikkatli olun. Çünkü her sonradan din adına ortaya konulan bid'attir. Her bid'at sapıklıktır. Her sapıklık da ateştedir. Kaynak Ebu Davud. Yine bir toplum dinlerinde bir bid'at ihdas ettiği zaman o bid'atin misli sünnetten kaldırılır. Şu halde sünnete sarılmak bid'at ihdas etmekten hayırlıdır. Kaynak Ahmet bin Hanbel. Ashab-ı kiramın ileri gelenlerinden Abdullah bin Ömer radıyallahu anh de halk güzel görse de her bid'at kötüdür, dalalettir buyurmuştur.
Din adına sonradan uydurulan her şeyin bidat olmasına mukabil iyilik ve güzelliklerin yaygınlaşması adına bir kısım alimlerimiz dinin emirlerine karşı olmayan iyi ve güzel işleri bid'at-i hasene olarak kabul etmişler ve uygulanmasına karşı çıkmamışlardır. Onların bu tercihlerinde aşağıdaki hadis-i şerifleri de göz önünde bulundurmalarının rolü vardır. Kim İslam'da güzel bir yol başlatırsa onu işleyenlerin sevabı kadar bir sevap kendisine verilir. Takip edenlerin sevabı eksilmeden. Kim de İslam'da kötü bir çığır başlatırsa onu işleyenlerin günahı kadar bir günah kendisine yüklenir. O kötülüğü işleyenlerin günahı eksilmeden. Kaynak Müslim. Yani mesela diyelim sigarayı ilk bulan kişi. O adam bunu düşünen, uygulayan ve faaliyete koyan ve bu işte parmağı olan kim varsa bütün kıyamete kadar her içenden onlara da günah yazılacak arkadaşlar. Bu hadis-i şerife bir örnek verdim sadece. Demek ki İslam'da iyilik ve kötülükte öncü olmak mümkündür ve başlatılan yolun faturası da ilk defa öncülük edene kesilmektedir. Bid'at-i hasene tabirinin ortaya çıkmasına sebep olan hadiselerden birisi de Hazreti Ömer'e aittir. O kendi hilafeti döneminde teravih namazının camide cemaatle kılınmasını emretmiş ve bu ne güzel bir bid'attır buyurmuştur. Gerçi teravih namazının Peygamber Efendimiz tarafından da gerek evde ve gerekse camide kıldırıldığı bir hakikattir. Yani sünnette bir aslı vardır. Ama bu namazın cemaatle kılınmasını asıl teşvik eden Hazreti Ömer'dir. Evet, şimdi geldik asıl konumuza. Nazar boncuğu takmak caiz midir değil midir? Evimizin bir köşesine asmak, onu güzel bir şekilde en güzel görünür bir yere böyle asmak haram mıdır değil midir nedir? Bazı arkadaşlarımız bu konuyla ilgili çokça soru sormuşlar. Nazar boncuğu takmak kesinlikle haramdır. Bu cahiliye döneminden devam eden anlamsız bir adettir. Yani Peygamber Efendimizin peygamberliğinden önce Mekke'de Arap Yarımadası'nda cahiliye döneminin zirve yaptığı zamanlarda yaşanmış, yaygınlaşmış ve bugünümüze kadar hep oradan gelmiş anlamsız bir uygulamadır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah nazar boncuğunu takan kimsenin işini tamamlamasın diye Peygamber Efendimiz böyle dua etmiş. Bakın arkadaşlar.
Süs eşyası olarak dahi olsa böyle batıl bir adetin yayılmaması için evinizde bulundurmamanız gerekir. Halk arasında açık, çiğ, mavi gök gözlerde nazar gücü olduğuna inanılır. Bu inanca dayanılarak mavi gözlülerin kötü niyetli, kıskanç, başkalarına zarar vermekten hoşlanan kimseler olduğu söylenir. Ama bunun aslı ve astarı yoktur. Yani dayanmış olduğu bir kaynak yoktur arkadaşlar. Bazı yörelerde kıskançlık duygusunun nazara yol açtığı inancı da yaygındır. İşte isabeti ayn, yani bu kötü bakışın kötü gözün değmemesi için çocukların elbiselerine dikilen mavi camdan küçücük tesbih tanesi şeklinde, bazen göz şeklinde olan ortaları delikli cam yuvarlarlara nazar boncuğu denilir. Bunların beş parmak şeklinde olanları da vardır. Bazı yörelerde şimdi bile çocuklara, atlara ve nazar korkulan diğer hayvan ve eşyaya da nazar boncuğu takanlara rastlanılıyor. Nazar boncuğunun daima mavi olduğu söylenir. Buna göz boncuğu da denir. Böyle mavi boncuk, muska, çörek otu, maşallah gibi birkaç nazarlığın bir arada olup bir takım teşkil edenlerine de nazar takımı denir. Ama bunların hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur arkadaşlar. Yani hiçbir etkisi yoktur. Bunun için arkadaşlar ne yapacağız biz? Nazardan korunmak için nazar vardır tabii ki de. Hatta Peygamber Efendimizin döneminde bile nazardan ölen insanlar olmuştur. Hatta ümmetimin ölenlerinin yarısı nazardandır buyuruyor Efendimiz. Nazar haktır. O amenna, ama nazar boncuğu ile nazardan korunmak diye bir şey de yoktur. Sadece nasıl korunabiliriz nazardan? Bol bol Felak, Nas, Ayetel Kürsi, Amener Resulü gibi sureleri okuyarak korunabiliriz. Ve bu sureleri okuyup yatarken şöyle avucunuza üfleyin arkadaşlar ve baştan aşağıya şöyle bütün vücudunuza el gezdirin. İnşallah böylelikle o sureler, o ayeti kerimeler sizleri koruyacaktır Allah'ın izniyle. Yani nazar boncuğu gibi şeylere fazla itibar etmeyin. Süs olarak dahi olsa takmayın arkadaşlar. Çünkü Peygamber Efendimiz açık bir şekilde uyarmış. Takanlara da hani öyle bir dua etmiş ki iki yakası bir araya gelmesin dercesine bir tavır ortaya koymuş Efendimiz. O yüzden çok dikkat edelim arkadaşlar.
Nazar boncuğu çok önemli bir konu ve yine diğer önemli konu da fal konusu. Bununla ilgili aslında detaylı bir video çalışması yapacağım. Falla ilgili bütün hadisleri böyle derleyip tek tek hadisleri okuyacağım, açıklayacağız inşallah başka bir videoda. Ama şöyle kısaca bir değinecek olursak eğer, fal haramdır. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani hiç kıvırmaya gerek yok. Direkt haramdır. Falcıların sadece yüzlerine bakın. Falla uğraşanların sadece bir yüzüne şöyle bir bakın. Zaten bütün tablo ortada, onu göreceksiniz sizler. Yani kalbi temiz olan herkes bunu anlayabilir, görebilirler. Bu işlerle uğraşıyorsanız bir daha da hiç yapmayın. Çünkü tamamıyla yasaklanmıştır dinimizde. Haramdır. Bize gelmez. Siz sadece Allah-u Teala'ya dayanın. Her işinizi ona bırakın, ona havale edin. Ona teslim olun. Gerisi kolaydır. Bu konuyla ilgili inşallah hadisleri derleyip güzel bir video çalışması da yapacağım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca YouTube'da paylaştığım bu videoların linklerini Instagram hikayede sürekli paylaşıyorum. YouTube'dan bildirim gelmiyor diyen arkadaşlarımız varsa mutlaka Instagram'dan bizi takip etsinler. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun. Gecemiz nur olsun inşallah.